Sarmaşık sarmış bu evi. Çok güzel olmuş, hoş. Sarmaşık saran evlere bayılıyorum. Niye bilmiyorum, çok şirin gözüküyorlar. Yani çok böyle bir cool havası var. Böyle sakin, rahatlatıcı bir havası var. O Barlar Caddesi'nin olduğu yer bayağı bir gerideymiş. Haritadan baktım. O yüzden şimdi o üniversite bölgesinin oraya doğru gideceğim. Ondan sonra akşam öbür tarafa geçeceğim. Çünkü çok fazla zamanım kalmadı. Hava da kararıyor. Saat 4.30 oldu. Yani daha en az 2 saatimiz var ama o üniversite kalabalığını kaçırmak istemiyorum. Zaten Barlar Caddesi gece yoğun olur. O yüzden oraya gece geçeceğim. Yani hava kararsa da önemli değil. Şimdi o üniversite bölgesinin oraya doğru gidiyorum. Bu arada arkadaşlar, giydiğim tişörte dikkat ederseniz bu Pride tişörtü. Yani Türkçesi aklıma gelmiyor da işte bu çift cinsiyetli, kendini ne erkek ne kadın olarak hisseden insanlara destek vermek amacıyla yapılan bir tişört. Ben de zamanında bunu işte destek olsun diye almıştım. Böyle giyiyorum bazen geyik olsun diye. Amerika'da hiç sıkıntı değil yani, bilmiyorum başka yerlerde sıkıntı olur mu ama burada hiç sıkıntı değil. Hatta insanların hoşuna bile gidiyor. Bu arada çift cinsiyetli dedim ama kusura bakmayın eğer yanlış söylediysem, o kelime aklıma gelmedi. Ha, tam olarak nasıl ifade edeyim bilemedim. Yani kendini ne kadın ne erkek olarak gören insanları kastettim daha doğrusu. O yüzden yanlış yaptıysam kusura bakmayın. Şimdi State Üniversitesi'nin merkez binası, kampüsü burası herhalde. Şu tarafa doğru mu gitsem, bu tarafa doğru mu gitsem? Tamam, şöyle gidelim o zaman. Tam nereden başlayacağımı karar veremedim. 1870'te kurulmuş bu arada burası. Yani 150 senelik üniversite. Ha, burası çok renkli ya. Olabildiğince restoran, kafe, ne bileyim onun gibi şeyler. Gördüğünüz gibi üniversitenin şehirle arasında herhangi bir kapısı ya da bir demir duvar falan filan bir şey yok. Ya bildiğiniz dümdüz alan. Yani şuradan giriyorsunuz hemen direkt üniversitenin içine, öyle güvenlik görevlisi falan da yok. Çok rahat giriyorsunuz. Ben bugüne kadar Amerika'da en az 10-15 tane üniversite gezmişimdir. Hiçbirinde güvenlik görevlisi görmedim. İç tarafında var da kapısında falan yok yani. İçeriye girerken sen kimsin hop dur bakalım demiyor kimse. Yani bilmiyorum bu kadar da rahatlık iyi midir ama olay bu. Evet, şöyle devam edeceğim yine öbür tarafa doğru. İşte burası böyle. Şu tarafa doğru gideyim olmadı. Herkes bu tarafa gidiyor. Şu taraf da kalabalık. Ama herhalde işte öğrenciler bisikletlerini falan bıraktıklarına göre olay buralarda. Yani işte burası böyle. Sanırım şurası hukuk fakültesi ya da hukuk koleji diye geçiyor. School of Law, College of Law. Birçok fakülte buralarda. Yani bildiğiniz üniversite kampüsü ama rahat bir üniversite kampüsü. Yani halkla öğrencilerin arasında böyle bir duvar ya da bir kapı yok. Güvenlik görevlisi yok. O yüzden insanlar rahat.
Bence psikolojik olarak insanları daha da rahatlatıyordur bu. Fiziksel duvarlar, kapılar, güvenlik görevlileri normal halkla öğrenciler arasında mesafe koyuyor. Böyle olması her ikisi için de daha iyi. Öğrenciler kendini halktan soyutlamıyorlar. Halk da öğrencileri farklı bir şeymiş gibi, farklı bir yaratıkmış gibi görmüyor. Yani herkes kendini doğal hissediyor bence. En önemlisi de o zaten. Kimse farklı değil. Kimisi okula gidiyor, kimisi iş hayatına başlıyor direkt. Aralarındaki fark sadece okula gitmek. O da işte şartların getirdiği bir şey aslında. Kiminin durumu oluyor, kiminin olmuyor. Şöyle gidelim olmadı. Şurası neymiş? İşte öğrencilerin kantinleri falan var herhalde burada. Sosyal alanları. Biraz Michigan Üniversitesi'ne benziyor burası. Orası da aynı böyleydi. Kalabalık. Açık her taraf. Ohio State Üniversitesi. Toplam kaç öğrencisi var bilmiyorum ama çok kalabalık gerçekten burası. Şimdi hemen bakayım kaç tane öğrencisi varmış. Olmadı bir de içeriye gireyim. Şuradan içeriye. Bir de içeriden çekeyim. Şimdi hatta göstereyim size herhangi bir güvenlik görevlisinin olmadığını. Ohio yazmışlar kapıya. Vay. Evet, gördüğünüz gibi burası market. Kimse size bir şey sormuyor. Burası işte kahve dükkanı. Ondan sonra burası da lobi. Şöyle bir lobiye bakalım. İşte burası da böyle. Rahat rahat dolaşabileceğiniz bir yer. Harika ya. Çok güzel. Hoşuma gitti. Şöyle bir gidelim sonuna kadar. Ondan sonra geri geliriz. Çok hoşuma gitti. 3 katlı. İstediğiniz yere oturabiliyorsunuz. İçeride kafeler var. Ondan sonra işte restoran da vardır belki, bilmiyorum. Evet, böyle. Güzel bir yer yani. Bank and Shopping, yani banka varmış herhalde ve alışveriş merkezi varmış. Şöyle girelim olmadı bir de. İçerisi bayağı büyük, bayağı geniş. Böyle devam ediyor. Burası neymiş? Küçük bir market. Üniversite marketi. Üniversitenin tişörtleri, şişeleri, işte ufak tefek şeyler var. Kitap, mitap, bookstore. US Bank. Bu da US Bankası'nın şubesi varmış aynı zamanda. Neyse buradan geri dönelim. O orta bölüm çok güzeldi ya. Çok hoşuma gitti. Görüyorsunuz kimse size bir şey sormuyor. Sen kimsin? Hatta kart da okutmuyorsunuz içeriye girerken. <laughs> Direkt açık yani. Türkiye'de niye o kadar çok güvenlik önlemi var bilmiyorum yani. Çok ilginç. Gerek yok ki. Burada zaten işi olan geliyor. İşi olmayan gelmez zaten buraya. Ne yapacak burada?
Bu taraftan da bir tarafa açılıyor ama nereye açılıyor? Ha, o High Street'e açılıyor. O restoranların olduğu tarafa açılıyor. Evet, burası böyle. Üst kata çıkmayacağım. Gerek yok. Neyse buradan hemen dışarıya çıkalım. Hatta çıksam mı? Hadi bir çıkalım. Ondan sonra ineriz. 2 dakika. Yerdeki şey çok güzelmiş. Granit. Bir şeyler yazıyor. Creativity. Neyse ben tam okuyamıyorum. Granitle aynı renkte yazmışlar. Gri renkte. O yüzden çok okuyamıyorum. Burada da yine küçük bir lobi var aşağıdaki gibi. Böyle devam ediyor. Ohio'nun O harfini yazmışlar. Yalnız buradan görünüş daha güzel. Çok güzel bir panoramik görüntü var. Şurada lavabolar var. Size buradan aşağı inelim şimdi. Şu graniti nasıl yapmışlar öyle anlamadım. Yani bu yaprak herhalde kaplama. Şu granitin kırmızısı gerçek granit de. Evet, şu metallerle çevirip çok güzel olmuş ama çok yaratıcı. Neyse dışarıya çıkıyorum şimdi. Bu koca kafayı da buraya niye dikmişler? O da bir ilginç. Ne yazıyor? Brutus. Belki okulun maskotudur. Çıkıyorum. Vallahi harika ya. Tekrardan öğrenci olmak istiyorum böyle yerleri görünce. Şu da üniversitenin şeyi herhalde. Thank you so much. Thanks. Ha, burada insanlar nezaket gösterisi olarak bazen böyle kapıyı tutuyorlar. Ben sevmiyorum aslında. Kapıyı tutmalarını istemiyorum. Ama tutuyor adamlar yani. <laughs> Senin için 3-4 saniye bekliyor hatta bazen. Tamam, elimde bir şey varsa eyvallah da çok da gerek yok ya. Yani elimde hani kahve mahve olsa, elim dolu olsa tamam eyvallah tut. Ben de tutuyorum o zaman. Ya da işte böyle yaşlılar falan olursa tutuyorum. Ama onun dışında bence çok da gerek yok. Yani biraz abartı centilmenlik oluyor bence. Öğrenciler otobüslerini bekliyorlar. Otobüs durağı neredeyse 4'te 3'ü kapalı. Burada büyük ihtimalle kışları çok sert geçiyordur. Aynı New Jersey gibi. Gerçi New Jersey'de bu kadar kapalı değil ama burada güzel. Kapatmışlar 4'te 3'ünü. Yani evsizler belki girip yatıyor da olabilir içeriye. Neyse şimdi o High Street'e doğru tekrar çıkalım. İşte otobüsün bir tanesi geldi. North Campus via Ohio Union. Öğrenciler biniyor. Yalnız biraz zengin bir öğrenci profili var gibi geldi bana bu üniversitenin. Çünkü çok fazla arabalı öğrenci gördüm. Tamam, burada araba ucuz eyvallah ama biz öğrenciyken arabanın ağasını bile ağzımıza alamazdık. Burada birçoğunun arabası var.
Neyse, şu ana caddeye çıkalım biz. Öğrencilerin piknik yapabildiği ya da işte oturup debelenebildiği, yatıp dönebildiği bir yeşil alan. Birçok üniversitede var böyle bahçeler, orta bahçe gibi ama burası bayağı büyük. Öyle böyle değil, çok büyük yani. Birçok üniversitede bu kadar büyük bir bahçe görmedim. Hatta hiçbirinde görmedim. Yani burası bildiğin çayır ya, alabildiğine çayır. İşte öğrenci sayısı herhalde çok fazla bu üniversitenin. Ha, bu arada öğrenci sayısına bakacaktım ben. Hemen bakayım şuradan telefondan. Şöyle gidelim. Evet, şuradan Wikipedia'dan açtım. Ohio State University 1870'te kurulmuş. 152 yaşında. Ondan sonra öğrenci sayısı 67.700 all campus. Yani bütün kampüslerin toplamı 67.700. Yani bayağı öğrencisi varmış. 67.000 öğrencisi olan Türkiye'de kaç üniversite var bilmiyorum ama çok iyi bence 67.000 öğrenci. 66 kilometre kare toplam kampüs alanı varmış. Çok büyük bir alan. Neyse, bu da böyle. Şimdi başka bir şeylere bakalım. Ha, şurayı şöyle kısaca bir çekip çıkacağım. Artık yeter. Başka yerlere gideriz. Evet, burası böyle gerçekten büyük bir alan yani. Birisi kara kalem çalışması yapıyor. Neyi çiziyor bilmiyorum. Çok da yaklaşıp rahatsız etmek istemiyorum. İşte muhabbet ediyorlar. Kimisi herhalde şurada yoga yapıyor ya da jimnastik, her neyse. Mesela burada çoğu kara kalem çalışması yapıyor. Bunlar bir sınıf herhalde. Bilmiyorum, yayılmışlar böyle. Gelişi güzel. Kara kalem çalışması yapıyor herkes. Yaşlar da küçük herhalde. Çok büyük değil yani. Çok rahat bir ortam. Ha, tam öğrenci merkezi. Tam öğrenci ortamı. Neyse işte bunlar da böyle takılıyor. Şu bina güzelmiş. Şu binaya bakalım. Ya mesela şurada bir çocuk ne yapıyor? Ağaç mı yapıyor? Ağacın dalını mı yapıyor? Bir şey yapıyor. Serbest çalışma herhalde. Çünkü herkes farklı yerlere bakıyor. Şuradaki kız bitirmiş sanki. Evet, ağaç yapıyor bunlar ya. Bence istedikleri bir ağacı yapıyorlar. Çok eski bir bina herhalde. Şu kahverengi taşlar falan, oymaları çok güzel. Bayılıyorum böyle oymalı binalara. Yani gerçekten harika ya. Sanat eseri. Ortasında haç var zannedersem. Bir de kuş var. Ne kuşu bu bilmiyorum. Artık neye benzettiyseniz. Bu arada her yuvarlağın ortası farklı mı? Evet, farklı herhalde. Neyse, şu tarafa doğru gidelim artık. Biz başka yerlere gezeceğiz. Öğrenci olmak güzel. Biraz da paranız varsa, yani çok fazla bir maddi zorluğunuz yoksa gerçekten çok zevkli bir iş. Bence öğrenci arkadaşlar eğer beni izliyorlarsa şu anda değerini bilsinler. Gerçekten öğrencilik çok güzel şey. Yani öğrencilik sadece gezip tozma, eğlenme manasına gelmiyor. Ama kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir olay, bir parça. Gezip tozmak, eğlenmek ve insanları tanımak. Zaten bence öğrenciliğin %80'i insanları tanımaktır. %10'u bilgidir, %10'u da tecrübedir. Başka bir şey değil yani. Tek olay insanları tanımanız. Nasıl iletişim kurulacak onu öğrenmeniz.
Hayat nasıl dönüyor? Kim ne istiyor? Kendinizi nasıl pazarlayacaksınız diyorum ama pazarlama kelimesini yanlış anlayacaklar. Ha şöyle söyleyeyim, kendi reklamınızı yapmak diyeyim. Yani kendi reklamınızı çok iyi yapmanız lazım. Ben şahsen bunu hiç beceremediğim için çok şeyler kaybettim zamanında. Hala da kaybediyorum. Neyse. Yani öğrencilik, bilgiyi çok da kafanıza takmayın derim ya. Bilgi eninde sonunda öğreniliyor. Önemli olan insan ilişkilerini öğrenmek. O kolay öğrenilmiyor bence. Çünkü o sizin bilinçaltınızda bir nevi kodlama gibi bir şey oluyor. Sizin ses tonunuzu, sizin davranış şeklinizi ve sizin tavırlarınızı belirliyor. Yani önceliklerinizi belirlemeniz lazım insan ilişkilerinde. Sizce bir insanı kırmak mı önemlidir yoksa ne olursa olsun başarıyı sağlamak mı önemlidir? Ya da ikisinin arasını bir şekilde bulmak mı önemlidir? Bunları bir düşünün derim. Ben şahsen bunları düşünmedim ve zamanında çok şeyler kaybettim. Yani mutlaka kaybedeceksiniz. Zaten hayatın özü bu. Kaybedip kazanmak. Kazanmak da çok önemli değil de hayat bu zaten ya. Kaybetmeler olmasa zaten kazanmanın bir değeri kalmaz. Kötü olmasa iyinin de bir değeri kalmaz. Her ikisini de görmek lazım. Ama en sonunda vicdanınızın ve beyninizin rahat olması önemli. Neyse, çok fazla felsefe yaptık. Şimdi başka yerler gezelim. Bizimkiler kütüphaneye gelmiş. Şimdi onları bulacağım. İçeridelermiş. Ondan sonra da o barların olduğu yere gideriz. Burada olabilir mi acaba? Burada değil. Şu aşağı bakayım ya da telefon edeyim. Evet, burası kütüphaneymiş. Güzel bir yapısı var. Aşağı doğru ineyim şöyle bir. Hey.
I just had a quick request for you. Whenever anybody's filming in here, filming's okay. We just have to make sure that nobody else is in the shot unless they give you permission.
Aha.
Okay?
Alright.
All right.
That's fine.
No permission.
Alo, neredesiniz?
Kütüphanenin içindeyiz. Sen fark ettin mi?
Ettim arkaya. Siz neredesiniz ya? Ben aşağı doğru indim şimdi.
Biz kütüphanenin içindeyiz ya.
Tam ben de içindeyim.
Neresindesin?
Aşağıda bir kitaplık bölümü var.
Ay sesini duymuyorum Deniz'in bağır.
Aşağıda diyorum bir kitap bölümü var. Küçükler için olan bölüm var. Bir de bu aşağıda olan bir bölüm var. Sen yukarıda mısın?
Yukarıdayız.
Ha, o zaman yukarı. Gördün mü sen beni?
Gel bu tarafa gel, yukarı gel sen.
Ha, gördüm, tamam.
İyi ya, gitmek istemiyor ki.
Deniz'i buldum, burada boyama yapıyormuş. Unicorn mu? What's that?
Pony.
This one's pony.
Ah, it's a pony.
It's on the T-Rex.
What's this?
T-Rex.
T-Rex?
Here's your homework.
They're all T-Rex.
This is your pie.
Ben hiç iş yapamıyorum.
Ah, okay.
Tomorrow.
Let me paint too. Okay, which color you want?
I want you like purple the green.
Adam daha çekiyor. Bir kapat şunu ya.
Ha?
Put paint yours. Paint yours.
Ne oldu? Kütüphanenin girişindeyim şu anda. Burada film çekmek serbestmiş ama kimseyi çekme dedi izinsiz buradaki görevli. Ben de o yüzden kimseyi çekmiyorum. Yani çekmemeye çalışıyorum. Şurada bir tane kılın bir tanesi ben izin vermiyorum falan diyor bana. Kıllık yapıyor. Sanki ben seni çekiyorum dedim. Neyse şu anda şimdi o barların olduğu yere doğru gidiyorum. Deniz burada oynuyor çünkü.
Buradan 20 dakika yürüyecekmişim ya. Çok uzak. Allah'tan arabayı da güzel bir yere park ettik. Park ücreti de vermeyeceğim. Adama da söyledim. Eyvallah dedi, tamam dedi. Neyse, Barlar Caddesi'nde görüşürüz. Kütüphanenin girişi de bu şekilde. Çok güzel bir binası var. Bu bölge hiç güvenli değil dedi bana kütüphanedeki görevli. Zaten burada da görüyorsunuz evsizler burayı mesken edinmiş. İçeride lavaboları falan da kullanıyorlar. Adamlar çuvallarla geziyor. Yani bir şey demiyorum eyvallah ama yani bilmiyorum ya, çok hoş bir şey değil. Bir de kokuyorlar, insanlara rahatsızlık veriyorlar aslında. Yani çok temiz oldukları da söylenemez. Neyse, ben şimdi şu tarafa doğru gideceğim. Şu kapıların olduğu yerin biraz daha ilerisi Barlar Caddesi. O tarafa doğru gidiyoruz. Güneşin batmasına da 1,5 saat falan kaldı. Çok güvenli olmadığını söyleyince ben de dedim en azından güneş batmadan gidip bir göreyim, çekeyim. Güneş batarsa sıkıntı olabilir. Yanımda kameralar falan var. O yüzden bir an evvel çekeyim dedim. Barlar Caddesi işte burada başlıyor. Short North diyorlar buna. Şimdi buradan bayağı bir devam ediyor. Yani 2 kilometre falan. Belki daha fazla. Emin değilim. Böyle gideceğim bakalım en başına doğru. Gidebilirsem. Oradan bu tarafa doğru geleceğim. Yani sadece bar değil buradaki olay. Birçok sağlı sollu dükkanlar var. Geçerken gördüm, çok renkliydi öğlen saatlerinde. Bakalım akşam nasıl olacak göreceğiz. Yerlere çok güzel motifler çizmişler. Bunlar işte o dediğim gibi benim tişörtümün üzerindeki Pride yazısı gibi aynı motifleri yapmışlar. Adamın dediği gibi çok da tekin bir yer gibi gelmedi bana. Yani çok kafe mafe var ama çok tekin gibi gelmedi. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Burada hoş bir kafe var. Ama insanlar nerede? Öğlen daha kalabalık gibi gelmişti bana. Bilmiyorum yani acaba akşam tenhalaşıyor mu? Barlar Caddesi'nin daha yoğun olması lazım akşam saatlerinde ama henüz o barların olduğu bölüme gelmedik. Şimdi oraya gittiğimiz zaman göreceğiz. Şurada güneşten çok iyi çıkıyor mu bilmiyorum ama duvara çizilen resimler var. Burada da yine hoş bir köşe var. Ama kimse yok. Henüz içme saati gelmedi, belki ondandır. Biraz daha ineyim bakalım aşağılara doğru. Columbus'ta takılıyoruz. Serbest salınım işte. Buralarda çok fazla polis de görüyorum. Yani New York'u aratmıyor, Chicago'yu aratmıyor. Hadi New York, Chicago büyük şehir eyvallah ama burası o kadar büyük bir yer değil. Suç oranı nasıl? Araştırmak lazım, bakmak lazım. Gerçi şu ana kadar başımıza herhangi bir şey gelmedi. Çok güzel bir şehir bence hatta. Her tarafta çiçekler var. Ne bileyim çok düzenli. Hiç öyle New York gibi sokaklarda çöp falan göremezsiniz.
Ama adam belki de biraz abartıyordur, bilmiyorum. Bakacağız. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bugün de otelde kaldıktan sonra yarın çıkmayı düşünüyorum. Aslında Columbus'ta çekmek istediğim birkaç yer daha var. Çekebilirsem çekerim, çekemezsem yarın sabah çıkıp Indianapolis'e doğru yol alacağız. Indianapolis buradan yaklaşık hiç durmadan giderseniz 3 saat 50 dakika, ya 4 saat. Ama molalarla giderseniz yaklaşık herhalde 5 saati bulabilir. En az 4,5 saat yani, öyle diyelim. Ha, buralar bayağı renklenmeye başladı. Biraz daha gideyim bakalım. Tamam ya, işte buralar. Bahsettiği yerler buralar herhalde. Güzelmiş. Aslında akşam belki daha da güzel olabilir. Şu ışıkları falan yakıyorlardır büyük ihtimalle. Akşam da bakabiliriz. Kütüphane 8'de kapanıyormuş. Arabayı oraya park ettim ama 8'den sonra almam gerekir mi bilmiyorum. Bakacağız. Yani eğer almam gerekirse geliriz, buralarda bir yerde bir otopark buluruz herhalde. Ya da oradan buraya yürümek biraz mesele olabilir. O yüzden en iyisi buralara bir yere gelmek, buralara park etmek. Of. Ne kadar çok ses çıkarıyor bu bazı arabalar ya. Allah Allah, ne dediğimi bile duymuyorum.